Bakalım bir soruyla daha beraberiz gençler. X artı iki katyonu yirmi sekiz elektrona sahip diyor. Yani verdiğinde yirmi sekiz. E vermeseydi otuz tane elektronum vardı bunun. Evet. Hadi bakalım. Aç otuza kadar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on. He, gençler iki tane verdiğinde dikkat et. Nereden veriyorsun sen? dört S ikiden veriyorsun. Sakın elenme, tamam mı? Burada bunu soruyor. X atomu ile ilgili, yani nötrken düşün otuz numaralı kişiyi diyor. Elektron dizilişi bu şekilde mi? Hayır, dört S iki üç D on şeklinde gitti. Buradaki seni elemek istediği şey ne biliyor musun? dört S iki üç D on otuz tane kişi var ya, iki tane verir, ha, sondakinden verir, elenirsin diye düşünüyor. Ama dikkat ediyoruz. Son katmandan veriyor. üç D orbitalleri tam doldur diyor. Evet, çünkü elektron dört S ikiden gittiği için üç D on tane tam dolu. Proton sayısı elektron sayısından büyüktür diyor. Hayır canım, nötr atomu düşün diyor. Nötr olduğunda proton sayısı elektron sayısına eşittir gençler. Yalnız iki doğru cevap diyoruz. Bu da çok güzel bir soru. Haydi bakalım, hoşça kalın.